Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hutbe okurken dayandığı bir kütük vardı. Daha sonra minber yapılıp Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesini orada okumaya başlayınca bu kütükten gebe develerin iniltisi gibi sesler çıktığını duyduk. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi, elini kütüğün üzerine koyunca sesi kesildi. Başka bir rivayette Cuma günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okumak için minbere çıkıp oturduğu sırada minberin yanındaki hurma ağacından yapılmış kütük ikiye bölünürcesine bağırıp ağladı. Başka bir rivayette bir çocuğun haykırışı gibi haykırdı. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi, kütüğü kendisine yaslattı. Kütük bir çocuğun ağlayışı gibi inlemeye başlayıp bir süre sonra sustu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kütük kendisinin üzerinde hutbenin okunmamasına ağladı diye buyurdu.